Merhaba arkadaşlar. Bugün ininal kart nedir? Onu konuşacağız.
Evet, e, elimizde ininal kart var. Ama ne bu ya? İninal kart, ininal kart. Hep hep duyduk, hep e, daha çok böyle oyun oynayan arkadaşlardan, internette oyun oynayan arkadaşlardan duyduk.
Bu tabii
İninal kart, bir de senden duyalım. İninal kart ne?
ben de bunu almıştım zamanında. Bu ininal kart ne? Şöyle bir şey. Üstüne de bant çektik. Bazı uyanık arkadaşlar şey yapmasın, numaraları almasın diye.
<laughs>
Bu ininal kart ne? Şöyle bir şey. Ben internetten alışveriş yapmak istiyorum. Oyuna para çekmek istiyorum daha doğrusu.
Hı hı.
Annem de kredi kartını vermiyor. Çok çekmeyeyim diye. Böyle bir şey alıyorsunuz. İçine yüklüyorsunuz. Yüklediğiniz kadar parayı internette harcayabiliyorsunuz. Oyun olsun.
Ya ön, ön ödemeli bir kart.
Ön ödemeli bir kart.
Hani kontör yüklemek gibi.
Tabii.
Hatta kontör yükler gibi.
Yani nakit yüklemenin sanal versiyonu gibi. Yani nakit alışverişin sanal versiyonu gibi. Şöyle buna para yüklüyorsunuz. Steam'den olsun. İnternet üzerinden olsun.
Hı hı.
Her yerden, kredi kartı geçen her yerden.
Yani sadece internet olması gerekmiyor herhalde.
Yok. E, alışveriş mağazaları da olabilir.
Normal mağazadan ye, git gittim tavuk döner ayran yedim.
Ya tabii.
Gittim kokoreçimi yedim.
Tabii tabii.
Bunu bununla.
Çektiriyorsun, şifreni giriyorsun, çekiyor paranı. İçinde para olduğu sürece.
Hı hı.
Git BİM'e alışveriş yap, çeksin. Steam'den oyun alabilirsiniz. En çok sorulan sorulardan biri o: Steam'den oyun alabilir miyim?
Evet.
Alabilirsin. LoL'e para çekebilir miyim? R P çekebilirsin. Ondan sonra böyle güzel bir kart.
Peki ben bunu nereden alabilirim bu kartı?
Bu kartı
Bankadan mı alacağım? Nereden alacağım?
bu kartı birçok yerden alabilirsin. Migros'tan alabilirsin.
Evet.
Tansaş, D N R, İninal'in kendi sitesinden söyleyebilirsin, alabilirsin.
Oradan kargo ile gelecek.
Tabii oradan kargo ile gelebiliyor. Ve kartın ücreti beş lira.
Ücreti ne kadar?
Bir kereye mahsus. Şu, şu plastiğin ücreti beş lira.
beş lira. Hı hı.
Bunu al- alıyorsunuz. Size geliyor. İşte internete kaydını yapıyorsunuz. Telefon numarası, e-mail olsun. Kendi üzerinize isim, T C. Kartı kendi üzerinize alıyorsunuz. Kaydınızı yapıyorsunuz. Ondan sonra aylık bir lira kart ücreti var.
Evet.
Bu nasıl var? İçinde para olduğu sürece sizden bir lira kesiyor aylık bir kere, e, ayda bir kereye mahsus olmak üzere. Şöyle içinde on liram var.
Harcamadım. Her ay bir lirasını kesiyor.
on ay sonra benim param kalmıyor elde.
Ondan sonra param bitiyor. Paramız e, bitince ne olacak? Paramız bitince borç yazmıyor, para kesmiyor.
Borç yazıyor mu?
İçinde para yüklü olduğu zaman bir lira kesiyor ayda. O da hizmet bedeli gibi bir şey herhalde.
Anladım.
Yani kartımı kullanıyorsun diye. Hani kartta para yoksa kartı kullanmıyorsun diye para da kesmiyor.
Hı hı. Para da kesmiyor.
Şöyle bir şey var. Mesela ben bunu aldım. sıfır T L. Hiç kullanmadım. iki üç ay hiç kullanmadım. Ondan sonra para yükledim. Yine kesmiyor. Para yükledim. Gittim internetten alışveriş yaptım. Yine sıfırladım parayı. Yine kesmiyor.
Niye kesmiyor?
Sonuçta sıfırlanıyor.
Anladım.
İçinde para kalmıyor.
Hı hı.
Yani biraz da öğrencilerin işine yarayacak bir kart.
Öğrencilerin işine yarayacak bir kart.
Tabii.
Borç yazmıyor. Taksit, yani taksit yapamıyorsunuz.
Faiz maiz hiçbir şey yok. Taksit yok. Tek nakit ya. Bildiğin nakit alışverişi. Tabii.
Normal nakit, yani işte dediğimiz gibi dışarıda kullanabiliyoruz. Onun dışında çok bir esprisi yok başka aslında. Hani ya, yaş sınırından bahsetmek lazım.
Yani.
on iki yaş sınırı diyor.
Hı hı.
Yani on sekiz yaşında olmanıza gerek yok bu kartı kullanabilmeniz için.
En az on iki.
Hani en az on iki yaşında olmanız gerekiyor. Yani daha çok internet üzerinden düşünülmüş ama her yerde kullanabilirsiniz.
Yani zaten
Daha çok oyunlar için.
tabii daha çok oyun alışverişi veya oyun içi alım satım
Ee, son olarak da istersen para yükleme noktalarını söyleyelim. Nereden para yükleyebiliriz?
söyleyelim. Ee, I N G Bank A T M'lerinden para yükleyebilirsiniz. P T T A T M'lerinden para yükleyebilirsiniz.
Evet, I N G Bank'tan ücret almıyor A T M'lerden.
Aynen.
P T T'den veya P T T Matik'lerden, onlardan yüzde biri e, kart bakiyesinden düşüyor.
Hı hı. Yüzde bir. yüz lira yatırıyorsak bir lirasını kesiyor komisyon.
Migros'tan da iki lira kesiyor.
Tabii.
Migros Tansaş ve Migros Jet'ten.
Migros'tan iki lira kesiyor.
Yani yirmi lira verdiysem kartıma on sekiz lira gidiyor. iki lirasını kesiyor gibi düşünebilirsiniz.
Aynen. Aynen o şekilde ona göre yüklersiniz. Aklınızda bulunsun. Ee, şöyle bir şey var. Kartınızın beş bin liralık limiti var yıllık.
Yani yıllık beş bin liradan fazla harcayamıyorsun.
Harcayamıyorsunuz. Zaten pek beş bin lira yani.
beş bin lira harcayacak adam da niye bunu alsın? Evet arkadaşlar, ininal kartı tanıttık sizlere. Ee, söyledik nerelerde kullanılır, işte nasıl kullanabilirsiniz, ücretlerini, nereden yükleyebilirsiniz, hepsini videomuzda açıkladık. Siz de yorumlarınızı yazın, yorumlarda yazın bize, kullanır mısınız, kullanıyor musunuz? Bunları bize söyleyin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz paylaşın ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşçakal.
Bak burada bunu direkt koyarız işte.
He aynen, o çok güzel bir video. Ha millet, siz burada mısınız hala? O zaman şuradaki videoya tıklayın.